Hani bazı firmaların vurkaç 60 kW'lık DC'leriyle falan da karıştırmayalım. Şarjı kablosuz olacak. Bir de üstüne daha az verimli. Yani bu kabloyu da bir daha takaver ya. <laughs> Türkiye'ye gelirse orayı sormayın. 154 gümrük vergisi Her var. Zamanki. Nasıl oluyor da diyelim hani burada. <laughs> Mercedes e şu anda gidiyor bunu bırakıyor. Dolu Otodan herkese merhaba. Elektrikli Araç Gündemini konuştuğumuz hızlı şarjın yeni bölümüne hoş geldiniz. Yine bu hafta dopdolu bir gündemle karşınızdayız. İlk haberimizle hemen başlayalım. Mercedes'ten eksenel akıllı motora sahip bir elektrikli araç e, haberi geldi. Geçtiğimiz hafta içerisinde lanse etmişlerdi Mercedes'in e, Vision one 11 konseptini. Bu araç e, bu yeni teknoloji yani yeni demeyelim ama yeni kullanmaya başlanacak diyelim Aynen. yaygınlaşmaya başlayan teknolojiyle birlikte gelecek bu yeni araç. Bu araçta kullanılacak motorun ismi eksenel akıllı motor olarak geçiyor. Hı hı. Bu motordan bize biraz bahsedebilir misin yani şu anki elektrikli araçlardaki kullanılan teknoloji ne? Bunun farkı ne? Yani eksenel akıllı olmasının avantajı ne belki? Farkı ne? Mercedes bunu niye tercih etti bu yeni aracında? Evet. Şu anki elektrikli araçların %99'unda diyelim hani tamamı demeyelim ama çok büyük bir bölümünde radyal akıllı dediğimiz elektrik motorları bulunuyor normal AC, 3 faz AC akımın verildiği standart motorlardan bahsediyoruz. Verimliliği işte %90'ların üstünde artık 800 voltluk çok verimli yine invertörlerle birleştirilen motorlardan bahsediyoruz. Sadece tek bir redüksiyon dişlisine bağlı artık işte mesela Lucid'den bahsetti 32 kilogramlık motorlar falan yapılıyor. Böyle artık fevkalade bir noktaya doğru gidiyor. Hatta işte Tesla'dan bahsetmiştik daha önce nadir elementleri de çıkararak Böyle en ucuza bu motorlar artık üretebiliyor. Yani Nasıl oluyor da diyelim hani burada. Hı. Mercedes ne oluyor ki şu anda gidiyor bunu bırakıyor bir tarafta. Çok daha ucuza işte yüz küsür senedir üretilen radyal akıllı motorlar var. Sen gidiyorsun de eksenel akıllı. <laughs> ne demek ki bu eksenel akıllı motor diyebilirsiniz. Ee, bizim için de hikaye böyle başladı aslında. 2021'de bir haber okurken rastladık bu işe. Yasa isminde. İngiltere'de bir e, girişim var. 2016'da kuruluyordu galiba yanlış hatırlamıyorsam. 2021'de ilk motorunu ürün olarak sergiliyor ve aynı yıl Mercedes e satın alıyor. Galiba hiçbir satın alım yani satış da yapmadan firma sadece ürününü sergiliyor ve bu ürünün işte radyal dediğimiz mevcut elektrikli araç motorlarından diyelim 4 kat daha fazla tork üretebildiği işte %50 daha hafif olduğu işte %20 bilmem şöyle olduğu böyle oldu böyle %20'ler çarpı 3'ler 5'ler havada uçuşan bir motordan bahsediyoruz. Her zamanki startup hikayesi. <laughs> Ama tabii buradaki tek fark Mercedes'in bu firmayı şak diye satın alması. Ne kadar aldığını tabii açıklamadılar ama ve hemen bir plan yapıp işte bir basın bülteni şu bu Birkaç tane ürün sergilemesi, şu anda bir konseptte bunu kullandığını, kullanacağını daha doğrusu böyle bir konsept var. Ben bunu bunun üzerine inşa ettim demesi, şimdi de çıkıp Berlin'deki fabrikamda ben bunu üretmeye başlayacağım. Böyle bir plan açıklaması durumu var. Yani hiçbir anda iki senede bir startupın yani böyle dandik diyelim hani şu anda. Küçümsemeyelim tabii <laughs> yasa ekibi çok mükemmel bir işe imza atmışlar şu anda onu görüyoruz. Ki o kadar hazırlarmış ki Mercedes iki sene içerisinde Berlin'deki fabrikasında onu üretecek kadar bir seviye gelebilmiş. Hakikaten takdir edilmesi lazım dik değiller yani. <laughs> Mercedes burada neyi amaçlıyor? Vision 11 neyi amaçlıyor? Bunlardan kısaca bahsedelim. Bu eksenel motor motorda normalde bir elektrikli araç içerisinde işte bakır sargılar var değil mi? Yani bu sargıların oluşturduğu işte elektromanyetik akışın normalde e, dik bir şekilde e, aracın dönüş doğrultusuna göre oluşuyor. Yani e, aracın dönüş doğrultusuna dik bir elektromanyetik akış ortaya çıkıyor. Eksenel akıllı motorlarda ise bu paralelmiş. Böyle olunca çok ciddi bir tork, tork katkısı oluyor. İkincisi güç bölü ağırlık oranı mükemmel bir seviyeye çıkıyor. Yani bu alanda Lucid şu anda dünya lideri diyebiliriz. 32 kilogramlık bir motorları var. İşte orada 300 küsür beygir güçten bahsediyorduk. Mükemmel bir rakam bu. Zaten işten yenmallarına falan karşılaştırmayalım. Yani 32 kilogram yani 32 kilograma ne bileyim yani bir powerbank yapsan <laughs> hani böyle pikniklerde götür. Onlar bile 30 kilogramdan ağırlar yani. Adam koskoca motor yapıyor. 300 beygir güç veriyor bir de. İçerisine küçücük diferansiyel koymuş. Statorun içine açmış. Oralara işte bir şeyler saç, yani artık böyle hani nasıl söyleyeyim. kompaktlığın yani. <laughs> yani sineğin kanadının suyunu mu ne öyle bir mevzu vardı hani onu bir çıkarmış derler ya hani biz çok o konulara hakim değiliz. Öyle bir duruma doğru gidilmiş. Buradan biz eksen akıllıya geçiyoruz. pankek motor da diyorlar bunlara böyle düz yassı bir motordan bahsediyoruz. Normalde nedir? Bir silindir şeklinde bir motor vardır. Ortasından bir işte rotor geçer. Rotor bilmem nereye bağlanır vesaire gibi bir süreç var. Burada bir aslında yassı bir motor var ve bu motorlardaki en güzel özellik yuvarlak bir disk gibi olduğu için çok daha ince normal motorlara göre. Yan yana 3-4 tanesini böyle ne derler yığın halinde de kullanabiliyorsun. Hani ne diyorlar ya işte 3 motorlu 4 motorlu mesela arka aksa Adam dört tane motor koyabilir. Yan yana bundan dört tane koyup arkada iki sağ tekere, iki sol tekere diyebilir yani. bunu bunu yapabilmemizi sağlayacak eksenen akıllı motor. Peki neden şimdiye kadar hiç kimse bunu kullanmadı diyebiliriz? Her zamanki hikaye aslında. Otomotiv dünyası her alanında inovasyonu en doğruunda yaşayan bir sektör değil. Birçok sektör böyle. Mesela geçenlerde bir yazı okudum. Çin'de yeni bir tesis açılmış. 55 nanometre ile yarı iletken çip üretiyormuş. Bu çipler nerede kullanılıyor? Akıllı telefonların dokunmatik driver'larında, dokunmatik driver çipi olarak kullanılıyor. 55 nanometre şu anda hiçbir yerde kullanılmıyor çip olarak. Artık 5 nanometrelerden bahsediyoruz, 55 kim yapsın diyebilirdiniz mesela. Ama hala işe yarıyor. Otomotivde de böyle alanlar var. Hani bu 55 nanometrelik teknoloji örneğinde 10 yıl öncesinde, 15 yıl öncesinden bahsediyoruz otomobilde de 15 20 yıl hatta bazen 50 60 yıl öncesinden gelen alanlar var. Bu alanda işte mesela Tesla bir adım atıyor, Lucid bir adım atıyor, Çinler bir adım atıyor. Eksenel akıllı motora geçiş de bunu, buna benzer bir geçiş. Yani çok ucuza radyal motorlar üretiliyor artık. Bir anda Mercedes çıkıyor diyor ki ben radyala, radyalı bırakacağım, eksen akıllıya geçeceğim. Bunun da neticesinde ne oluyor? Çok daha yüksek tork üretebilen bir motor ortaya çıkıyor. Bunun e, sektöre katkıları ne olacak? Ondan bahsedelim. Bu motoru kullanan ilk konsept Vision 111'di söylediğin gibi. Bunu kullanan ilk seri üretim otomobilde G-Wagon G-Class serisinin elektrikli versiyonu EQG olacak. O da 2024'ün son, sonbaharı değil de yazı gibi galiba satışa çıkıyor diyorlar. Henüz daha lansman yok. Sadece prototiplerini gördük. Testler yapılmıştı galiba. Evet test görüntüleri vardı. Tank dönüş yapıyordu. Aynen. Çünkü her bir tekerinin yanında bir tane motor var. Dört motorlu bir araba bu. Bir motor kapanırken diğeri çalışabiliyor gibi. Çok böyle manevra kabiliyeti yüksek bir motor. Tork konusunda çok iyi dedik. Güç yoğunluğu ağırlık bazlı çok yüksek dedik. Bunun yanında da şöyle bir avantajı var. Ağırlık olarak zaten hafiflediği için benzeri bir katkısı var. Aynı zamanda da çok daha verimli bir motor olduğu söyleniyor yüksek RPM'lerde. Yüksek dönüş hızlarında bu da ne demek aslında? Eğer bu motorlar ucuzlarsa ki şu anda bence radyal akıllı motorlardan... Çok yanına yaklaşacak seviyede değildir maliyetleri. Ki Mercedes kendi üretecek ona rağmen. Elektrikli araçlarda günümüzdeki en büyük problem ne menzille alakalı? Yüksek hızlara çıkıldığında verimliliğin düşmesi otomatik olarak ne Benzili. oluyor? Menzil azalıyor. Ama mesela Lucid'e geri döneyim burada tekrar. Lucid'in üst düzey yani yüksek pahalı malzemelerle pahalı mühendislikle ürettiği motorda neredeyse otoban hızlarıyla şehir içi hızdaki tüketim aynı. Hmm. Ve bunu ben söylemiyorum. ABD'deki en sıkı test döngülerini hazırlayan EPA'yı. O söylüyor. Neredeyse aynı değerleri elde edebiliyorsun diyor. Eksenel akıda bunu yapmak daha kolay olacak. Yani 50 ile 30 ile 40 da giderken şehir içinde tükettiğin enerjiyle 120-130 km diyelim hani o seviyelerdeki enerji tüketimi arasındaki fark giderek azalacak. Buna ne demek? Artık böyle şehir dışında az yakan sürekli DC şarja ihtiyaç duyduğun bir e, araç olmaktan çıkacak diyebiliriz elektrikler için. Ama şu bugün bunu konuşmak için çok erken diyebilirim. Bu araçlar yani bu motorlar üst düzeyde başlayıp Belki de önümüzdeki 5 sene içerisinde ancak orta segmentlere gelebilecek. Ama yine de bence sevindirici bir gelişme. Evet yani dediğin gibi hani elektrikli araçların da aslında, yani aslında her alanda sadece elektrikli araçlar da değil. Yani birisi bir firma öne çıkıyor ve bu bir işe başlıyor. Arkasından işte maliyetler düştükçe Diğerleri de bu işe girmeye başlıyor ve yaygınlaşıyor yani tabana yayılıyor. Bu avantajları da göz önüne alındığında bu e, eksenel akıllı motorun da önümüzdeki günler, yıllarda daha doğrusu Hı. daha da yaygınlaşacağını düşünüyorum ben de. Ve özellikle bu menzil konusu çok önemli bence. Hani o otobandaki menzil kaybını düşürecekse eğer çok büyük avantaj getirecektir firmalara. Şimdi abi hızlı haberler bölümüne geçelim hemen. Bize yine 3 tane haberimiz var onları hızlıca bahset Hı -hı. bizden. Ee, yine güzel bir teknoloji haberimiz var elektrikli araç dünyasından güzel bir teknoloji haberi. Ama bu habere geçmeden önce elektrik araç dünyası ile alakalı son gelişmeleri takip etmek istiyorsanız kanalımıza abone olmayı, videolarımızı beğenmeyi ve yorum bırakmayı unutmayın. <laughs> evet hızlı haber kısmının ilk haberi şu. BYD ve Mercedes'in ve çok güzel bir ortaklık bence çok etkileyici olabilecek ama olamamış şimdiye kadar <laughs> bir ortaklık. İki firmanın bir araya geldi. Denza isminde bir firma var. Çin'de faaliyet gösteren. Daha önce gayet güzel arabalar da üretiyorlardı ama son dönemde baya sessiz kalmışlardı. Şimdi BYD'nin e platform 3.0 diye bir platformu var. Modüler platform. Dolphin falan da burada üretiliyor. Hatta yani Mart'ı dediğimiz işte araç bile yani en küçük BYD'nin aracından en üst segmentteki arabasına kadar neredeyse bu platformda üretiliyor. Denza bir premium marka, üst segment bir marka. Buna rağmen bu araç da aynı platformda üretiliyor ve tasarım bu arada Mercedes'e ait. Sıkı durum. <laughs> diğer araçları DC şarj yapabiliyor diğer araçlara. Ya çok garip bir teknoloji gibi geldi bana. O yüzden bence bu hızlı haber kısmında anlatmak için kayda değerdi. 60 kW DC şarj hızı desteği var. Diğer bir tuhaflık da bu araçta iki tane DC şarj soketi var. Aynı anda iki DC şarj soketinden şarj olabiliyor. tek sokette 150 kW. 2 sokette 230 kW hız alıyor ve 2 soket olduğu için muhtemelen orada bataryayı da ikiye bölerek şarj ediyor muhtemelen. Orada şarj süresi boyunca hız ortalaması da normal arabaların çok çok üstünde. Hmm. Söyledikleri rakam şu. 15 dakikada 350 km menzil elde ediyoruz diyor. Yani 230 kW'lık bir hızla bu seviyelerde bir şarj normalde mümkün evet. değildi. Çok hızlı yani. Hakikaten bu konuda artık bir rekora doğru Çin <laughs> gidiyor. Batarya ve araba olarak 400 voltluk bir mimarisi var ama buna rağmen e, bu hızlara ulaşması hakikaten takdire şayan. Buradaki diğer özelliğe geçelim. 60 kW DC yapabiliyor bir arabayı. Aynı zamanda da 11 kW'tı galiba. E, arabayı yine AC soketinden diğer aracın AC soketine şarj edebiliyor. Bu da ama başka bir özellik. Yani hadi DC olmadı. Galiba AC özelliği tüm araçları destekliyor. Ki öyle olması lazım. AC çünkü çok daha basit bir şarj süreci ama DC'de şu anda sadece Denza marka araçlarla uyumluymuş. Ya ileride değişir mi? Hani bu diğer araçlarda gelir gibi konuşuyorlar basında ama Çin'de. Çok da hani mükemmel bir <laughs> teknoloji olmaya doğru gider mi bilmiyorum ama belki de öyle olur yani. Çünkü bu işin tersine yapılıyor olabilmesi evde arabanı bıraktığında mesela işte evdeki bataryayı da şarj edebilirsin bu durumda. Hatta çok daha yüksek güç değerleri de sağlayabilirsin gibi bir durum ortaya çıkıyor. Hatta ve hatta şarj istasyonuna gidip Elektrik satabilirsin yani. yani. Evde güneşle elektrik elde edip gidip Hı. en yakındaki şarj istasyonuna başka arabalara şarj satıp para kazanırsın. Yani bu şekilde araba çalışır. O araba da şey otonom olarak gider falan. <laughs> Mükemmel bir noktaya doğru gidiyoruz e, diyelim. Bir şey daha söyleyeceğim bu arabayla alakalı sonra diğer habere geçelim. E, vehicle to load V2L teknolojisi var bu arabada. Ne demek? Diğer elektrikli aletlere elektrik sağlayabiliyor. Bir elektrik kaynağı olarak. Normalde diğer arabalarda bu 2 3 3,3 kW gibi güçler. Bu arabada bu seviye 6 kW'a çıkıyor. Yani bir ev içerisinde aynı anda çalışabilecek buzdolabı çamaşır makinesi neredeyse hani o ikisinin üçünü birden, üç farklı beyaz eşyayı birden <laughs> çalıştıracak elektriği sağlayabiliyor. Ya bu arabayla İstediğin yere gidersin ya. Yani. Tam böyle şey arabası hani distopik yerlerde hani filmlerde kullanılacak bir araba. Hani Çin bir dizi yaparsa bu arabayı o dizide bir yere yerleştirirse muhtemelen güzel <laughs> Hayat bir... Hayat kurtaran araba Aynen. şeklinde. Hayat kurtaran <laughs> araba, survival arabası gibi öyle bir şey olabilir. Diyelim buradan ikinci habere. Geçelim Tesla'ya geçelim burada da. Tesla'nın bir kablosuz şarj ne derler ipucu vardı. Mart ayında bir yatırımcı günü yaptı ve burada bir Model S görseli gördük. Ve gör, hemen altında, arabanın hemen altında bir kablosuz şarj pedi. E, şeyde de duvarda da bir Tesla şarj cihazı. Daha önce Hı. hiç kimsenin görmediği bir e, ürün bu. Ya ne oluyor falan Tesla bu işi yapacak mı? Ki Tesla böyle şeylere çok sınanda bir firma değil gibi gözüküyor. Çünkü bu, bu özellikler çok fazla böyle hayat kolaylaştıracak gibi görünmediği için bana da çok böyle hani ne diyeyim yani öyle sene yapılmış bir şey gibi gelmişti. Ta ki bu haftaya kadar. Bu hafta Business Insider'ın bazı resmi kaynaklarını elde ettiği Almanya'da resmi makamlara Viferino mu diyelim, Viferion mu diyelim böyle bir kablosuz şarj firması var. Bunun satışıyla alakalı bazı başvurular yapılmış. Hatta bu firmanın yatırımcıları, hissedarları arasındaki bazı kişiler de basına demişler ki ya hakikaten bir satın alım var ama kime sattığımızı söylemiyorum şimdi demişler. Böyle bir durum var. Bu firmanın özelliği ne? 2015 galiba bu firmanın kuruluşu. Almanya'da kuruluyor. Şu anda böyle fabrikalarda işte depolarda kullanılan AGV dediğimiz böyle otonom yarı otonom diyelim hani guided otonom araçlar var. Çizgileri takip eden elektrikli bunlar. Bunlar hiçbir şekilde insan müdahale etmiyor. Elektrikli sürekli şarja prize mi takacağız bunları? Yapalım abi size bir kablosuz çözüm demişler. Belli petler oluşturmuşlar böyle hub gibi. Oralara geliyor bu araçlar duruyor. Şarjı bittiğinde tekrar işine geri dönüyor. Neredeyse 724 çalışabiliyor bu sayede. Bunu yapan bir firmadan bahsediyoruz. En güzel özelliği şu. Normalde kablosuz şarj niye yaygın değil? Onu da hemen hızlıca açıklayalım. Verimlilik çok düşüyor. Yani 100 birim elektrik giriyor. 75 80'ini 85'ini ancak arabaya şarj olarak elektrik olarak akım olarak aktarabiliyorsun. E bu da tabii firmaların da hani bunu tercih etmemesini e, katkı sağlıyor çok ciddi şekilde. Zaten oradaki %1'ler bile çok önemli. E, hem tasarruf açısından hem sürdürülebilirlik açısından. Bu firmanın yaptığı şey ne? Şu anki veriler %93'e ulaşabilmiş kablosuz şarj verimliliğinde 100 birim giriyorsa 93'ü bataryaya ulaşıyor gibi bir ya da daha doğrusu e, araç içerisindeki şarj ünitesine şarj ekipmanına ulaşıyor gibi bir durum söz konusu. Şu anda 12 kW'lık bir ünitesi var. Bana gerçekten e, güzel geldi bu şu anda şunu da gösteriyor Tesla büyük ihtimalle bundan sonraki araçlarında kablosuz şarj desteğini de sunacak ve bu ekipmanı da piyasaya sürecek gibi. Henüz daha hiçbir şey kesinleşmedi tabi ama bakalım ilerleyen günlerde ne olacak bilmiyorum sen bu kablosuz şarj hakkında ne düşünüyorsun Gökhan? Yani dediğin gibi şu anda çok verimsiz yani farklı alan araçlar yani, telefonlarda da mesela şu anda verimliliği yüksek değil. Yani buraya da yani otomotiv sektörünün de çok böyle hızlı geleceğini çok düşünmüyorum. Ama Tesla bu işe giriyorsa bir bildiği vardır diyelim evet. ve o o teknolojiyi daha ileri taşıyabilir. Belki de taşıyabilecek nadir firmalardan biridir belki de. Bakalım onu da göreceğiz ilerleyen günlerde. Son bir şey söyleyeyim biraz önce söylediğim mevzu. Otonom araç düşünelim. Yani Tesla'nın ana hedefini hatta Elon Musk bu hafta şey dedi. Tesla'nın piyasa değeriyle otonom sürüşe yaklaşması arasında bir korelasyon var dedi. Yani ne kadar biz otonom sürüşe hmm. yaklaşırsak firmamızın değeri o kadar. Yani Tesla hmm. 100 milyon Tesla araç da satsa değerinin aslında otonom sürüşten geleceğini söyler gibi bir söylem içerisine girdi. Kablosuz şarj otonom bir araç için yani en iyisi, en doğrusu daha doğrusu. Evet. Hani bu filolar için mantıklı. Ama normal bir sürücü için düşündüğümüzde işte 12 kilo evine geliyorsun. Şarjı kablosuz olacak. Bir de üstün daha az verimli. Hmm. Yani bu kabloyu da bir daha takaver yani. Yani değil mi hani şu yönden daha mantıklı olabilir. Araba yerinden oynayamaz sonuçta. Yolda bir yere kabloyu dışarıda bırakarak insanlar belki aracını şarj etmek istemeyebilir ama kablosuz olduğunda bu sefer daha güvenli bir şarj süreci de yaşanacak olabilir. Bu yönden baktığımızda belki mantıklı ama bence yine de tüketici açısından değil ama otonom araçlar açısından çok umut vadeden bir teknolojidir. Diyelim son Hızlı habere geçeyim ben. Tog'un bir duyurusu oldu bu hafta. Tabii ki fabrikasını duyurmadı. Fabrikası zaten Gemlik'te olduğunu biliyoruz. <laughs> bu arada Tog'un gerçek fabrikasının nerede olduğunu öğrenmek istiyorsanız hemen yukarıya bununla alakalı çektiğimiz videoyu koyuyoruz, onu izleyebilirsiniz. E, duyuruya gelelim buradan. 63 şehirde, Türkiye'de 81 il var biliyorsun şimdilik. Belki de artacak <laughs> konuşuluyor. 63 şehirde Tog'un DC şarj üniteleri e, aktif hale gelmiş galiba. Kurduk dedi ama e TOG e, muhtemelen aktif hale gelmiştir. Haziran sonu itibariyle 81 ilde TOG'un şarj üniteleri kurulmuş olacak. Toplamda şu anda 200'e yakın 198 mi? Şarj ünitesi kurulmuş. 600'ün üstüne çıkacak bu sayı. Bu ne demek biliyor musunuz? Şu anda 81 ilde hizmet veren tek bir firma var. Vestel benim bildiğim kadarıyla. E şarjın 81 ilde var mı? Galiba yok. Bilmiyorum. Varsa da DC değildir. E, DC olarak gerçi Vestel'in de DC yok. Doğru. O zaman ilk yapan firma olacak. <laughs> şu an hemen bir, an bir aydınlanma oldu. Tok şu anda 81 ilde tok yok ama <laughs> bunu böyle mi söylesek acaba? Gerçi 81 ilde de tok var bu arada. Yine hani belediyelerde, valiliklerde <laughs> olduğu için hani biraz manidar oldu tabii. 81'in hepsinde DC şarj hizmeti götürmüş oldu. 180 kW ve üstü hızlar var. Hatta burada şunu da söyleyelim. Ben bunu vurgulamak istemiştim. 800 voltluk bir araç çıkarırsa eğer tok bu istasyonlar 800 voltta 180 ve üstünü 240'a kadar herhalde Siemens'ler 200'ün üstüne kadar çıkıyordu. 250'ye kadar. Belki daha fazlaydı şu an hatırlamıyorum ama yeterli şey sağlanırsa şebekede çok daha yüksek hızlar olur. Yani TOG'un bu üniteleri de önümüzdeki 5 sene hizmet verecek kalitede böyle hani bazı firmaların vur kaç 60 kW'lık DC'leriyle falan da karıştırmayalım. Araba teslimatında çok kötü olsa da TOG o konuda eleştirelim ama şarj konusundaki altyapı çalışmasının harikulade olduğunu söyleyelim. Mükemmel bir işe imza Çok kısa sürede yani 200 küsur ünite kurulmuş, 200 ünite kurulmuş. Daha fazlası Haziran sonuna kadar kurulacak. 81'de herkes bunu görüp seneye sipariş vermemek neden yani şarj konusunda sipariş vermemek için kendilerini hakikaten tutamayacaktır diye düşünüyorum insanlar. Evet bu yani elektrikli araçlarda en en önemli şey yani bu hız şarj Tabii. meselesi zaten. Tok bunu da şu anda Haziran sonunda halledeceğini iddia ediyor. Büyük ihtimalle dediğin gibi hallederler. Çok önemli bir gelişme ve dediğin gibi insanları da teşvik edecek bir konu. Tabii ki. Yani o soru işareti kalkacak yani insanın aklında. Evet son haberimize geçelim. BYD'nin Dolphin aracı Avrupa'daki fiyatsız açıklanmıyor. Evet. Türkiye'de gelmesini bekliyoruz. Bu aracın bize özelliklerinden bahsedebilir misin Arda Bey? E, araba dört farklı varyantla piyasaya sürülüyor. Daha henüz ön sipariş alımı Temmuz'da başlayacakmış. 2023 sonu gibi de teslimatları başlayacak. Almanya, Norveç, Hollanda, Danimarka. İsveç <laughs> öyle gider. 8-9 ülke galiba şu an BD'nin satış anlaşması. Avusturya yaptığı Hollanda'yı söyledik galiba. Bu Fransa hatta, İspanya hatta o gidiyor yani. Daha da fazla olabilir 9'dan yanlış olmasın şu an. Yanlış bilgi vermeyelim. 29.990 Euro'luk bir başlangıç fiyatı var. Çin'e gittiğimizde aynı araba <laughs> 15.000 dolar. 14-15.000 Euro diyelim. İki kat fiyat farkı var. Biraz fazla tabii. Tabii Çin'de yani B'de de şimdi ek, ekmek yemezsin şimdi yani. Şimdi piyasaya bakıyor adam. 35 bin euroya 40 bin euroya araba satılıyor. Tesla haricinde tabii. Tesla'nın fiyatları bence hala çok makul. O seviyeleri hala kimse gelemedi ama alt segmente baktığımızda e, çerçöp yani. MG4 var. O da bu seviyelerde galiba. 27 bin pound civarıydı. İngiltere fiyatı. Bu aracı İngiltere fiyatı 25 bin 800 pound. İngiliz sterlini daha doğrusu o seviyelerde. Yani araç hakikaten şu an Avrupa'nın en ucuzlarından biri oldu. Yine BD'nin i e platform 3.0 dediğimiz modüler platformu var. 8'i bir arada bir motor modülü var. İşte invertörü, işte redüksiyon dişisi, ondan sonra PDCC, APU'su bilmem nesi yani böyle bütün elektronikleri bir araya topladığı bir modül var orada. Hepsi bir arada. 7'si bir arada ya da 8'i bir arada artık. 6, 7, 8. Bazı firma 6 tane bir araya koyuyor. Birisi 7 koydu falan. Böyle giden bir süreç var. Aynı zamanda da batarya aracın body'sine, aracın şasisine entegre. CTB dedikleri cell to body hücreden e, şeye Gövde. e, gövdeye diyelim aynen öyle A, araca ekstra bir batarya paketi için bir şasi parçaları oluşturup bağlantı noktaları kurulmuyor doğrudan araç bataryası şasiye entegre bir şekilde üretiliyor giriş seviyeye gidelim giriş seviyedeki aktif modeli 29.990 euro bu fiyata ben ne alıyorum 44,9 kWh bir batarya var Avrupa değerlerinde 340 km bir menzil var ki bence çok iyi çok iyi yani 340 km'nin de üstüne çıkar Eminim yani. 60 kW bir DC desteği var. 7 kW da AC şarj desteği var. Arabanın yani 150 km böyle saat bir azami hız var. 10,4 saniye olması lazım. Çin'deki verisi bu 95 beygir güçlü motorlu bir arabadan bahsediyoruz. Yani bu seviyeler için ideal. Tabii 30 bin euro için biraz küçük bir araba <laughs> 30 bin eurolar hakikaten yüksek meblağlar ee, yine de bir elektrikli araç için bu seviyelerde iyi bunun bir üstünde Boost versiyonu var 177 beygirlik bir motor var ee, 310 310 kilometreye düşüyor menzil ama motor daha kuvvetli bu araçta 32.990 euro bu iki araca kadar her şey çok güzel. Diğer iki pakete geçelim. Burada Dolphin Comfort ve Design isminde iki araç var. İkisi arasındaki tek fark Design modelinde bir devasa bir panoramik sunroof var. Kablosuz şarj desteği var gibi gibi böyle birkaç tane premium özellik var. Hayvan derisi kullanılmayan vegan derili bir deri koltuk serisi var. Siyah. Onlar da çok güzel görünüyor. Design modelinin böyle bir özelliği var. En yüksek fiyat 37 bin küsürlerde duruyor burada. Komfort ve dizayn için şey söyledik, bunlar çok ilgi çekici diye. Bu araçlarda 204 beygir gücünde motor kullanılıyor. Böyle hmm. bir motor Çin'de <laughs> satılmıyor. Böyle hmm. bir araba yok şu an Çin'de. Ve 200 beygirler hakikaten iyi. Yani neredeyse toplu aynı seviye, çok kocaman su araba. Burada B segment bir hatchback'ten bahsediyoruz ki A segment'e bile yakın hani. A segment'te tabii Martı var orada, ee Seagull var. Ama Dolphin'de neredeyse yani 4 metre 125 santim olması lazım büyüklüğü, uzunluğu. 2,7 metrelik de bir dingin açıklığı var ki bu segment içinde çok çok iyi. Neredeyse sularla aynı seviyelere geliyor. Kabin içi inanılmaz rahat gözüküyor. Ben içindeki bazı incelemelerini izledik. Hakikaten çok güzel görünüyor. Bu arabanın bütün versiyonu %10 ÖTV. <laughs> o güzel bir avantaj. Dizayn ve konforta geri döneyim. Batarya büyüklüğü de orada 60,4 olması lazım evet. Çıkıyor. Bu da yine aynı şekilde Çin'de olmayan bir konfigürasyon. Çin'de hmm. böyle bir araba yok. Ve WLTP menzili de 427 km'ye çıkıyor. Yani şu fiyata alınabilecek en yüksek menzilli araçlardan bir tanesi oldu ve DC şarj hızı da 88 kW. Bence yine çok ideal seviyelerde. bütünleşik neşik şarjı da 11 kW'a çıkıyor. 0-100'ü 7 saniye çıkıyor. Yani her anlamıyla o konfor modeli yok satar ya bu sene. MG4 e, İngiltere'de bir numara olduysa yani muhtemelen yeni bir numara BYD Dolphin olabilir. E, çok güzel. Keşke bir rakamlar biraz daha aşağıda olsa. 30 bin euroların üstüne çok çıkmasaydı. Ama onları da umarım BYD işte İspanya'da mı Fransa'da mı belki Türkiye'de mi fabrikasını açtığında o zaman bu gümrük vergisi belasından kurtulursa o zaman görebiliriz. Türkiye'ye gelirse orayı hiç sormayın 154 gümrük vergisi <laughs> Her var. Her zamanki hikaye aslında. Aynen öyle. Bizde 1 milyonun üstü garanti yani şu anki kurlarla 26 lira euro ile şu an herhalde 1 milyon üstü garantidir. Belki 990 atıyorum. Şimdi yetirse 990 satardı. <laughs> e, Togla aynı seviyeye geliyor. Ama yine de bu seviyeler için ve ya teknolojik olarak da arabanın görülmeye değer olduğunu söylemek lazım. E, segmentinde rakibi yok şu anda. BD Avrupa'ya geldikçe, buralarda araç sattıkça, Türkiye'de geldikten sonra daha da uygun fiyatlı araçlarını göreceğiz diye tamam. düşünüyorum. Belki bu araçlarda da indirime gidecek yeni modellerinde daha uygun, daha uygun maliyetli ürettikçe daha uygun fiyatlara göreceğiz Kesinlikle. diye düşünüyoruz. Evet, bu haftada hızlı şarjın sonuna geldik. Haftaya tekrar görüşmek üzere. Kanalımıza abone olmayı, videolarımızı izlemeyi, sosyal medyadan gelişmeleri takip etmek için bizi de takip etmeyi unutmayın. Haftaya görüşmek üzere, hoşçakalın.